Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, komik videosu yapmak istedim ve bunu giyiyorum. Sevil teyzemlere gidiyoruz. Ondan da kuzen e, kuzenlerime gidiyoruz. Şimdi giyelim. Şimdi altımıza e, kot pantolon giyeceğiz. O da burada. Şimdi yeşil kapşonumuzu giyeceğiz. Bunu da tabii ki de kuzenim Umut gönderdi. Aga be. Kuzenim ta Tekirdağ'da. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul neresi? İstanbul Tuzla. Ee, İstanbul Tuzla No dokuz Aydıntepe Mahallesi. İşte e, No dokuz mu ne? Aa, yok No sekiz mi? Daire altı mı? Öyle bir şey. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi altımıza da kot pantolonu giyiyoruz. Hadi hadi evet. Kot pantolonumuzu da giydik. Ve şöyle birazcık aşağıya çekelim lan. Birazcık fazla şey oldu. Ha. Evet. Şöyle yeşil yeleğimizi giyeceğiz. Oldu ya bence. Bir de saçlarımızı yapacağız. Haydi gidelim. Saçlarımızı yapmaya gidelim. Bir dakika. Heh. Allah'tan saç makinesi buradaymış. Ay. Arkadaşlar köye giderken de vlog çekeceğim ve e, köyde e, vlog gelecek. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi e, köye giderken köyde internet olmayacak. Sadece e, köye giderken çekeceğim videoları İstanbul'a gelince yükleyeceğim. O yüzden bir hafta videosuz kalacaksınız. Keşke kalmasanız ama internet yok, yapacak bir şey yok. Ay! E, ben bir ben Bimserliyim. E, Bimser'de Cuma günü yani yarın yaparım. Eğer internet gelirse e, bir hafta inşallah haftalığına internet gelir ve ben de sizi videosuz bırakmam. Haydi e, şimdi başlayalım. Kollarımızı sıvayalım. Şöyle. Ay. Arkadaşlar tarağım nasıl? Tarağımız yani. Babamın tarağı. Ama benim tarağımı geçiyor yani. Şöyle.
Şöyle saçlarımızı da. Fazla da gitmek istemiyorum çünkü kuze, başka kuzenleri de var. Benim de kuzenim. Başka kuzenleri daha var. Onlar gelince beni satıyor. Fazla gitmek istemiyorum. Oğlum saç makinesini kullanmadık ya. Arkadaşlar şimdi burada birazcık e, sesim gelmeyebilir. Çünkü e, şey olacağının için, ses olacağı için. Keşke Ayaz şarkısını açsaydım ya. Yani şimdi açamam, video gider o zaman. Bozulur. Hmm. <laughs> Arkadaşlar duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok sesli olabilir. Köyde ev turu vlog gelecek. Köyde ev turu vlog gelecek. E, hazırlıklı olun. E, e, paz Pazartesi akşamı hazırlıklı olun. Ve video gelecek. Bir de pazartesi akşamı e, şey olur. E, video geç gelecek. E, pazartesi videoyu atacağım ya. O video geç gelebilir çünkü tüm hepsini aynı anda yükleyeceğim. Normalde e, bir, bir buçuk saatimi alır. O yüzden e, şey yapacağım. E, video geç gelecek yani. Ya bana hızlı. Kardeşim ya. Neyse. Bir, iki, üç. Arkadaşlar çok ses çıkacak. Sesimi duyabiliyor musunuz? Oh. Oldu mu ya? Olmuş lan. Oldu mu lan? Yakışıklıyım. Bir de şöyle hafif ıslatalım. Ya şey yok değil mi ya? Hah, parfüm varmış lan. Hayır. Kadın mı? Şaka yaptım. Lan kadın değilmiş.
Öldüm. Ağzıma girdi. Ah! Neredeyse e, ağzıma giriyordu. Allah orucunuzu kabul etsin. Su damlacıymış. Pat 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 vuran. Çok mu sıktım lan? Başlar ya. <coughs> Ay abicim ya. Ya. <coughs> Baydım oğlum parfümü. Bence yeter. Evet, bence yeter. Ananı satayım. Parfüm bitirmişim. O, o doluydu. Parfüm bitirmişim resmen. Yakışıklı oldum ya. Arkadaşlar. Yakışıklı oldum, yakışıklı. Bir videomuzun da daha sonuna geldik. Oo, ilk defa sekiz dakikalık video yaptım. Nasıl lan? Şöyle birazcık hafif alalım. Şöyle. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, e, videomuz burada son bulmaktadır. Ay abicim ya. Hay ananı. Tövbe anam. Gidiyordu. Tamam. Arkadaşlar e, burası e, böyle kalsın. Annem e, toplar. Anneler var yani. Aslında e, saç makinesi buradaydı ama ben koymayacağım çünkü zor geliyor. Neyse. Oo. Hadi on dakika olsun da öyle bitireyim videoyu. Tam on dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Evde tekim. Nasıl? Ee, şimdi böyle. Acaba hem videoyu yapmışken ev turu mu yapsam? Yok. Ev turu ikinci ev turu iki gelsin diyorsanız beğenin, bir de abone olun.
Yorumları açıyorum ama yorumları YouTube kapatıyor. Muhtemelen on sekiz yaşından küçük olduğum için. Neyse şöyle. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya görüşürüz. Allah Ramazanınızı hayırlı geçmesini, iftarınızı da hayırlı geçmenizi e, izin nasip eylesin inşallah. Amin. Çok uzattım. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Bye bye. elli sekiz, elli dokuz, altmış.